Herkese merhaba arkadaşlar, ben Spectral Gamers'tan Özgür. Bugün sizlere e, herkesin yaşadığı sorunu anlatacağım. Bu sorun oyunlarda kasma. Özellikle de Minecraft. Minecraft'ı anlatacağım şimdi. Neden kasıyor? Minecraft grafikleri düşük olan ancak e, yani iyi bir sistem gereksinimleri gerektiren bilgisayar istiyor bizden. Yani bazı arkadaşlarımızda o yok. E, bunun için bir ayarı var. Ben onları bugün size göstereceğim. Ee, arkadaşlarımın birkaç isteği üzerine video çekmeye karar verdim. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi Optifine yazacağız Google'a. Optifine, direkt optifine nokta net. Tıklayın. Şunu da alayım şöyle. Heh. Evet. Şimdi Downloads'a tıklayın. Hangi versiyonunu oynuyorsanız ona tıklayın arkadaşlar. Mesela e, ben bir yedi beş oynuyorum. Buna tıkladım. Ben şimdi diyebilirsiniz, ben burada hangisine tıklayacağım? Bir sürü var. İstediğinize tıklayın, sorun yok. Ee, ben bir yedi beşe tıkladım. Ee, ben bunu önceden indirdiğim için indirmeme gerek yok. Ee, ben bunu indirmiştim. Ve onun kurulumunun nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, zaten zor bir şey değil arkadaşlar. Ee, diyelim bir yedi beş mi oynuyorsunuz? Şimdi iyi, dikkatli dinleyin beni. bir yedi beş oynuyorsanız öncelikle Minecraft'ınızda bir yedi beşin kurulu olması gerekir. Aksi takdirde hata verir. Eee Karşınıza install gelecektir. Install'a tıkladınız. Complete dediği anda e, Optifine yüklenmiştir demektir. E, şimdi sizlere <coughs> Minecraft'ı açacağım arkadaşlar. Minecraft Minecraft'la oynayalım. Minecraft'ı açalım. Bakalım nasıl ayarları neymiş, bir bakalım. Evet arkadaşlar, e, şimdi ayarlarını göstereceğim size. Video ayarları. Ee, öncelikle Türkçe yapın kurmadıysanız. Benim zaten Türkçeydi. Grafikleriniz hızlı olsun arkadaşlar. Bunları böyle yapın. Buradakilerin aynısını yapın. Ama mutlaka size söylemem gerekli. Mutlaka max kare hızı yüz yirmiden sınırsız alın. Bu kesinlikle yapmanız gereken bir şey. Bir de grafikleri hızlı yapın. Details'e geliyoruz. Ee, bunların hepsini bu şekilde yapın. Ee, bunları açmak istediğiniz açın, kapamak istediğiniz kapa-, kapayın. Animations'ta hepsini all off'a tıklayın. Ben tıkladım zaten önceden. Ee, sonra buraları yaptınız. Buraların hepsini böyle off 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 yapın. Bir şey olmaz zaten. Bir şey değişmeyecek. Bunları da off yapın. Bunları da off kapalı falan yapın. Ee, gerisini ellemeyin zaten. Map falan kalsın onlar.
Ee, şimdi arkadaşlar bir ayar daha gelecek size. Kontrollerde e, zoom gelecek size. Yaklaştırma. R tuşuna öncelikle bu C T R L'de olacak. Sol alttaki C T R L'de. Ben onu R, R yaptım. Tıklayıp böyle değiştirebiliyorsunuz. Ben R yaptım zaten. Şimdi arkadaşlar test edelim bakalım nasıl kasıyor. Benim bilgisayarım videoda biraz kasıyor. Yani şimdi kasmıyor, evet. Kasmıyor, evet. Şimdi arkadaşlar ee, F P S'e bakalım. F P S kaç? kırk dokuz elli. Oo, benim F P S düşmüş bayağı. Videoda diye bilmiyorum ama yine kasmıyor yani, oynarken kasmıyor. O öyle gösteriyor. Ee, şimdi arkadaşlar size bir şey, bir ayar göstereceğim. Ee, bu off, Optifine gösterdiğim Optifine e, Minecraft'ınızın yaklaşık yüzde ellisini falan etkiliyor. Yani bayağı bir kasmayı azaltıyor. Grafiklerde de pek değişiklik olmuyor. Gördüğünüz gibi Optifine'la grafikleri değiştirdim. Hiçbir değişiklik yok. Görüyorsunuz. Evet, adaya kaldım da bug mı var bilmiyorum ama neyse. Şimdi e, size bir ayar daha göstereceğim. E, bazı arkadaşlar diyor ben Minecraft'ta nasıl RAM vereceğim? beş gigabayt dört gigabayt RAM var. En az iki gigabaytını vermeye, vermek istiyorum. Nasıl vereceğim? Veremiyorum diyor. Şimdi e, bunu size anlatacağım. E, göstereyim size hemen. E, üstte gö- görüyorsunuz. E, used memory yüzde dört diyor. yüzde dördünü kullanıyormuş e, RAM'imin. E, ben kaç gigabayt RAM vermişim? Yani burada diyor ki üstte iki bin dokuz yüz seksen yedi megabaytın yüzde dördünü kullanıyor. Bu da parantez içerisinde yüz elli megabayt, yüz yetmiş, iki yüz megabaytlara doğru çıkıyor. Bu artarsa kasmanız azalır sizin. E, bunu söyleyeyim size. E, ben Minecraft'ta RAM verdim. üç gigabayt RAM verdim. Şimdi size göstereceğim nasıl vereceksiniz RAM'i. Oyundan çıkalım hemen.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi e, <coughs> masa üstünüze geldiniz. Bilgisayara tıklayın. Ardından e, Windows sekizde de Windows yedide aynı benim bildiğim. Sistem özelliklerine tıklayın. Burada. Benim e, sistem özelliklerim bunlar. E, işte sekiz gigabayt RAM var, altmış dört bit, iki G Z falan filan. E, ardından gelişmiş sistem ayarlarına tıklayın. E, performans falan filan gelecek önünüze. <coughs> Burada ortam değişkenlerine tıklayın arkadaşlar ve burada. Evet. Gördüğünüz gibi bunun aynısını yapın arkadaşlar. Şimdi size e, alta atacağım zaten nasıl olduğunu. Öncelikle Java Options yazacaksınız. Bu şekilde. Ardından arkadaşlar bunu kesinlikle doğru anlayın. Yoksa Minecraft'ınızı açmaz. Used Memory e, bin yirmi dört mi ne yazar. Şimdi burada e, yapmanız gereken şey, diyelim benim sekiz gigabayt RAM'im var. Ne kadar kullanılabilir var? yedi virgül yirmi gigabayt kullanabiliyorum. Kullanılabilir miktar. Buna dikkat edin. Ee, ve bunun yarısını alabiliyoruz sadece. Yarısını. yedi nokta yirminin yarısı kaç eder? yedi desek üç buçuk. Hadi ben onu üç olarak yazdım. Yani yarısın, yarısın, yarısı kadar bir şey olması lazım. En fazla. Azaltabiliyorsunuz da onu. İşte ben onu azalttım.
Bu şekilde. Ee, onu da yazın. Diyelim iki gigabayt RAM'im var. Ne yapacağım? Diyelim burada yazıyor kullanılabilir. Ee, bir elli yazıyor. Oraya yazarsınız. yedi yüz yazarsınız. yedi yüz elli yazarsınız. Ee, bunun gibi bunu ben zaten alta atacağım. Bunu neden hani üç bin kırk sekiz mi hani böyle bin yirmi dört falan yazmadım derseniz iki bin kırk sekiz falan. Ee, gerekmiyor. Hani gerekmiyor. Ondan sonra tamama tıklayın. Hani iptal diyeyim. Neyse böyle. İptal iptal. Buraya tamam tamam dedikten sonra oluyor zaten. Uygulaya tıklayın. Ardından Minecraft'ınızı açın. Ee, ve F P S'iniz yükselecektir. Ee, ben şimdi dediklerimi yapmıyorum çünkü önceden yaptım. Tekrar yapmak da istemiyorum. Ee, dedik-, dediklerimi yaparsanız mutlaka olacağını düşünüyorum. Ee, böyle düşünüyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, e, abone olun. Ee, kanalımıza daha doğrusu. Şu an ben eski kanalımdayım. Ee, kanalıma abone ol-, olursanız sevinirim. Arkadaşlarımızla kurduğumuz kanala. Ee, arkadaşlar şimdi Optifine'ı falan yapamazsanız a, yoruma yazın. Ee, ben bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi günler dilerim.